Hop, selam arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ben az önce salak salak konuşmuşum ama videonu başlatmayı unutmuşum. Ne yazık ki. Neyse, direkt matematik netimi söyleyeyim size. Bugün matematik olmuştum. Buraya da tamam tiklemiştim. Ee, şöyle dokuzuncu deneme, bunun geometrisi çok zordu. Fazla boşum vardı. Hemen şöyle şöyle hemen göstereyim. yirmi altı yetmiş beş net geldi. yirmi sekiz doğru, beş yanlış, yedi boş. Yani geliştirilmeye açık evet ama biraz böyle ne, nasıl desem ya, ya bazı eksik olduğum yerler var belli. Mesela trigonometri iki kısmı yok. Oradan iki tane soru geliyor, yakalayamıyorum. Yani iki tane soru havadan kaçıyor. Analitikte bu dönüştürmelerle alakalı biraz sıkıntım vardı. Oradan da bir soru geliyor. Orası da kaçıyor. üç tane boş, yani cepte şu an direkt üç tane boşla başlıyorum sınava. Neyse, bunu bir kenara koyalım. Size bir şey göstereceğim. Bu integral kitabında ben biraz soru eledim açıkçası. Yani baktım böyle gözümle yapabiliyorum. Ha şuradan çıkacak dedim, hiç uğraşmadım. Mesela şuraya baktım, şu soruya baktım. Dedim fx bu. Tamam, burada bir de kritik nokta. Bunu sıfıra bir diyeceksin. İşte birden küçükken bunu yapacaksın. birden üç diyeceksin. Şunu yapacaksın falan. Ha, bak bunu öngörebiliyorsam hiç uğraşmadım. Şu sorulara bakalım. Mesela şu soru gözüme güzel geldi. Bu soruyu yaptım. Güzel geldi, yaptım. Şu soruyu hemen yaptım. Ee, bu şekilde soru eledim aslında. Bunları yaptım. Mesela bunlara bak. Ha tamam, şuradan çıkacak falan dedim. Ama en güzel yanı ne biliyor musunuz? Böyle normalde bir soru tipi aslında muhtemelen. Mesela e, şu olabilir. Bakayım başka var mı bu tarafta? Şu soru olabilir. Biraz yorum istiyor. Ve bu yorumu daha önce bu tarz bir soru çözmeden kendin yorumlayabiliyorsan gerçekten pişiyorsun demektir ya. Oluyor demek ki, bir şeyler oluyor. Ee, ve ben bunları öyle yapabildim gerçekten. Çok da güzeldi. Böyle gözümde canlandırıyorum. Mesela diyor ki bak bu sıfırda altı orijine göre simetriktir. E, tamam, buraya göre simetrik olacak. Diyor ki sıfır sekiz arasında bu bir şeymiş. Ve hadi bunu dışarı at. Tek olduğu için dışarı, dışarı. O da karşıya geçti beş. Ha diyorsun, demek ki bunun integral değeri beş ise sıfır ile sekiz arasında bu böyle bir şey olabilir. Yani aşağıda. Demek ki diyorsun sekiz ile sıfır arasında böyle yukarıda bir şey bu. He bak bu yorumu yapman lazım. Hani gözünde birazcık canlandırıyorsun ya. Bu yorumları yapınca galiba oluyor. Neyse, A Y T matematik bir tane deneme çözdüm. Analizini yaptım. Bilgi sarmaldan iki tane deneme çözdüm. Güzeldi. Yani biyoloji. Trigonometri periyotlardan üç tane video tekrar izledim. Yapamadığım sorusu geldi. Yorum bile yapamadım. Unutmuşum. Açtım, izledim, öğrendim. Arkasından analitik dönüşümden elli tane soru çözdüm. Ee, izledim demeyeceğim çünkü açtım böyle. Ha bu buradan tık tık tık. Bu buradan tık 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 tarzında yaptım. Daha önceden aslında o kitabı çözdüğüm için biraz daha hızlı geçti.
Güzeldi yani. Bir sonraki denemede muhtemelen analitik dönüşümle alakalı hani şuraya göre simetri muhabbet çektiği zaman formülle yapabileceğim. Buradan da şuraya bir tikimizi atalım. üç tane oldu. Bu hafta şu anda üç tane A Y T matematik denemesi gördüm. iki tane kaldı. A Y T matematikte şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben hani giriş seviyesinde başlangıç için bir tane deneme çözdüm. Bundan sonra hani orta seviye vesaire çözmem gerekiyor mantıken. Ama diyorum ki Beytullah sen zaten hani haftalık böyle dört beş tane A Y T denemesi koymayı planlıyorsun zaten dedim. O yüzden şu anda bir tane daha başlangıç denemesi koy. Çünkü eksiklerini görüyorsun. Bu arada eksiklerimi ben şuraya bir yere not almıştım. Hemen bulup göstereyim size. Heh, burası arkadaşlar. Ee, ne yazmışım mesela? Analitik geometri simetri demişim. Zaten buranın analizini aman daha doğrusu soru çözümünü vesaire yaptım. Trigonometrik denklemler, trigonometri periyot burayı da yaptım. Trigonometrik denklemleri daha öğreneceğiz. Çember var, analitik çember var, trigonometri iki var. EBOB EKOK işlemleri var bir de. Gerçekten EBOB EKOK da ama böyle işlem kısmı. Çünkü EBOB EKOK'un zaten kendisini herhangi bir problemde akıl ederek ilerletebiliyorsun. Oradan üç var, oradan iki var, bunları altıda kesişir diyorsun. Biraz işlem işlem ilerletebiliyorsun. Ama böyle saf mesela EBOB A virgül B çarpı EKOK A virgül B eşittir tek sayı ise A tektir, B tektir, A asaldır. Ya bu yorumları yapamıyorum açıkçası. Böyle her denemeden sonra işte analiz diyeceğim böyle. Ondan sonra hangi konuda eksiksem onların üzerine çökmeyi planlıyorum. Bu arada şunu düşündüm. Ee, İlker Hoca çözüyor ya, hız ve rengin denemeleri var. Aslında bilgisayardan alacaktım da azıcık beklesin, hiç acelesi yok. Hız ve renk zaten kolay seviyeymiş. O denemeyi alayım diyorum. Yine böyle işte iki haftada muhtemelen bitiririm. Kaç denemesi var bilmiyorum ama beş beş yine iki haftada on tane deneme çözmüş oluruz. Ve evet arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. Çok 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 daha fazla uzatmayayım. Sadece şunu söyleyebilirim ki yarın kesinlikle organik kimyaya başlayacağız. Bayağı da bir soru çözeceğim. Muhtemelen yüz yüz yirmi tane. Organik kimya için gayet idealdir. Ve yarınki videoda görüşürüz. Bugünü sekiz buçuk saat ile kapadım. Öyle az bir <laughs> saatle de değil. on saat diyordum ama dediğim gibi işte spora gittiğim için o on saat biraz hayal oldu. Yani şu anda biraz da abartmanın manası yok. Bir de spora falan gittim ya, susadım ya, şu anda boğazım kuru. Ee, iftara kadar yatacağım diye çok da umursamıyorum açıkçası. Her neyse hadi arkadaşlar, iyi çalışmalar, bol verimli günler, hadi bay bay.
Go with the brothers, boo, you know how we do.